Aşık olduk biz sana. Günleri tükettik.
Asist Analiz ekranlarında Trabzonspor Gündemi programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum her zaman olduğu gibi Erdal Hoş. Bordo Maviller'deki son gelişmeleri konuşacağız birlikte. Transferleri de konuşacağız tabii ki. Trabzonspor'un bitmek bilmeyen transferlerini <laughs> diyebiliriz. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Herkese hayırlı bayramlar dileyelim.
Evet, şimdiden iyi bayramlar dileyelim. Biz tabii şu anda Arife günü çekiyoruz bunu ama yayınlandığında zaten bayram olmuş olacak.
Çekiyoruz, evet. Evet, herkese bayramlar.
Kutlayalım herkesin bayramını. Şimdi transferleri konuşacağız ama onun öncesinde aslında biz geçtiğimiz hafta seninle yayın yaptığımız günün akşamı Trabzonspor'un bir hazırlık maçı oldu. Ümraniyespor'la karşılaştı ve 5-3 kazandı Trabzonspor. Geçtiğimiz hafta konuşmuştuk aslında, hani birazcık bu maç özelinde konuşuruz diye, en azından yerleşimler sen nasıl buldun, işte gözlemlerin nelerdi vesaire diye. Söyleyelim, hatta golleri de Koita, Berat Özdemir, Bakasetas, Gervinho ve Vitor Hugo attı. Maçı izledin.
İzledim, gittim.
Nasıl buldun?
<clears throat> Perşembe de var galiba bir hazırlık maçı. Cumartesi var, bir de pazartesi var.
Evet, Perşembe de vardı aynen.
Belki perşembe olmaz ama diğer ikisinde fırsat olursa gitmeye çalışacağım.
Hı hı.
Hazırlık maçlarını önemsiyorum. Daha ciddi bir hazırlık dönemi geçirdiğini söyleyebilirim geçen seneye göre. Geçen seneki hazırlık maçları bile işte o iptal oldu, bir şeyler oldu. Sıkıntılı bir dönem yaşamıştı Trabzonspor. Ben hatta hazırlık maçlarının biraz daha böyle zor rakiplerle oynanmasından da yanayım yani. Sezon öncesi belki uluslararası şu anda çok müsait değil tabii de ama zor takımlarla oynanmasından yanayım. Yani çok ölçü olur mu hazırlık maçı üzerine konuşabilir miyiz bilmiyorum ama yani aşağı yukarı kafasında ne oynatacağını anlayabildiğimi düşünüyorum. Bir maçta olmaz belki ama 2-3 maçta olabilir. 1, 2, şöyle bir şey var. Tam da tahmin ettiğim gibi yani. Gervinho ile Nwakaeme'nin sahada, aynı anda sahada olması Trabzonspor'un <clears throat> gol atabilme becerisini, hatta tırnak içinde söyleyeyim, oynamadan gol atabilme becerisini hayli yükseltiyor. Kabiliyetini, bu niteliğini hayli yükseltiyor. Buna Koita'nın yüksek toplardaki etkisini de eklerseniz, yani Trabzonspor duran toplarda da etkili olacak gibi görünüyor ki bizim lig için çok önemli bir şey bu. Niye? Çünkü rakip savunmalar çok zor yer değiştiriyor. Yani savunmayı şaşırtabilmeniz için niye bizde son 4-5 yılda şampiyonluk yolunda en önemli katkıyı verenler kanat bekleri? Çünkü ileri üçlünüze yönelik tüm tedbirleri almışlar ve bırakmıyorlar onu. Büyük ölçüde bırakmıyorlar. Yani. Ancak ne oluyor? Sörloth gibi çok üst düzey, fiziksel olarak çok üst düzey bir o eze eze gidiyor, gol atıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında oyun halimiz, oyun anlayışlarımız, oyun kalitemiz ülke futbolu olarak böyle çok üst düzey olmadığı için rakibi şaşırtacak yöntemler çok zor buluyoruz. Bu, yani dünyada da bekler evet bu noktada çok önemli. Ama bizde ilave olarak, dünyada da öyledir ama bizde çok daha önemli. Duran toptan gol bulabilme becerisi sizin yorulmadan üretebilme kapasitenizi arttırmanız, şampiyonluk adına eğer yarışacaksanız, yarıştaysanız ya da puan toplama adına ya da ligde kalma adına neyse Önemli. Öyle görünüyor ki bu sene Trabzonspor bu konuda da epey bir seviye atlayacak. Ha öte yandan yine yediği gollerde de duran topta bir tane vardı. Mesela yerleşim hatası vardı. Onu da söyleyelim. Yine şeyi görebiliriz mesela. Şimdi yani sol bekin nasıl bir sol bek olması gerektiği daha da şekillendi kafamda. Perez'i gördükten sonra. Niye? Perez çünkü yani sağ bek değil de sağ açık gibi oynuyor aslında. İkinci sağ açık gibi oynamayı seviyor. Çok belli ki. Dolayısıyla sol bekin aslında stoperleri çoğunlukla üçleyecek, ters kademeye girebilecek biri olması gerekiyor. Dolayısıyla hani şeyde gidince Fransa'daki çocuk da gitti galiba dün Rennes'e transfer oldu. Orada da ihtimaller azaldı. Yani gide gide İbre şeye doğru gidiyor. İsmail Köybaşı'na doğru. Ta bir ay önce isim söylememiştik ama bir yerli olması gerektiği konusunda.
Söylemiştik, evet.
Çünkü takımın. Şimdi bir daha işte sahada gördük onu. Yani Nwakaeme ve Gervinho'yu aynı anda sahada tutabilmenizin yolu, bir başka bir yolu var. Abdülkadir'le Berat'ı ya da Yunus, Berat, Abdülkadir üçünden ikisini aynı anda sahada tutmak. Bunun da şöyle bir maliyeti var. Bakasetas ve Hamşik gibi iki tane çok önemli oyuncudan birini yedek bırakmanız anlamına geliyor. Yani o gün Hamşik yoktu, Ömür yoktu, Uğurcan yoktu. Hani bugün hazır yani takım sahaya çıktı desek. Ben şöyle düşündüm. Yani bu sene ne olur bilmiyorum ama şöyle bir hisse kapıldım. Yani bu sene Trabzonspor insanları deplasmana götürür. Yani şurada bir maç var, gidelim. Hatay'daki maça gidelim.
Bir izleyelim Trabzonspor'u diye.
Yani götürür. Öyle bir hisse kapıldım. Ötesi belli olmaz. Şeyi hep unutuyoruz biz. Çok rakiplerden bağımsız düşünüyoruz. Yani Trabzonspor geçen seneden iyi olacak. Yani bunu hissediyorum. Bunu görebiliyorum. Abi yani olur da çok saçma sapan sakatlıklar olur. Saçma sapan iç karışıklıklar olur. Bunların hepsi futbolda olan şeyler. Ama normal seyrinde ilerlerse hayat, normal akışında ilerlerse Trabzonspor bu sene insanları deplasmana götürür. Hatta gurbette yaşayan Trabzonsporluları bir deplasman olarak Trabzon seyahati yaptırır. Yani sık sık yaptırır.
İzlemesi keyifli bir takım olacak gibi duruyor.
Evet, o da öyle bir takım olacak gibi görünüyor. Şimdi hocanın istediği anladığım kadarıyla hani o şöyle bir sorunu olabilir Trabzonspor'un yalnız. Çok erken belki ama yine de o hislerimle konuşuyorum. Yani çok az veri, daha çok hisle konuşuyorum. Topu geri kazanma konusunda çok rahat olacağını düşünmüyorum doğrusunu isterseniz. Çok yani hoca onu istiyordur muhtemelen, onu hedefliyordur. Bundan sonra da ona çalışacaktır ama takım yapısı bana çok öyle gelmiyor. Yani o ileride ön baskıyı çok arzulu ön baskı yaparsa geride vereceği boşlukları, mesela bir pozisyon oldu, onu hatırlıyorum. Gerçi çok erken tabii ama bir top kaybında işte Berat'la Bakasetas'ın mesafesi çok açıktı mesela. İşte onun kapanması gerekiyor. O kapanması çok zaman alan bir şey. Ya da onu kapattığınızda savunmanın çok öne çıkması gerekiyor. Savunma çok öne çıktığında geriye koşma hızı yüksek adamlara ihtiyacınız var vesaire vesaire. Genel olarak hani ön baskıda çok zorlanacağını, yani öyle o daha tutkulu geliyor bize, hoşumuza da gidiyor. Yani o topu çabuk geri alma arzusu, o tutkulu futbol alameti ve Genelde Trabzonspor taraftarlar sever öyle oyunu. Ama onun, evet özellikle doğru.
Biraz da özledik bence öyle futbolu o yüzden.
Ama onun riskleri var.
<laughs>
Çok Abdullah Hoca'dan onu beklemiyorum ama hoca anladığım kadarıyla onu istiyor. Dolayısıyla o çalışmanın nereye evrileceğini, onu ne kadar yapabileceğini görmek gerekiyor. Onu da önümüzdeki hazırlık maçları sonunda ya da işte nihayetinde 5'inde oynanacak, 5'inde ve 12'sinde oynanacak maçlarda göreceğiz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi üçüncü etap kampı başladı Riva'da dün ve Ekuban yine gelmedi.
Evet.
Artık Ekuban'a verilen süre geldi mi?
Yok geldi. Geldi geldi, tamam geldi.
Geldi mi? Ne zaman geldi?
Ya bugün dün geldi, bugün antrenmana çıkacak.
Bugün gel. Ha,
Ya biz bugün pazartesi çekim yapıyoruz.
evet tamam.
Antrenmana çıkacak bugün.
O zaman tamam süper.
Yani çıkacak.
Çünkü artık süre dolmuştu.
Evet çıkacak yani tüm hakkını kullandı ve Ekuban geldi.
Ha, son anda.
Yani işte şimdi ben hani ya şimdi artık yaklaştık artık son şeye. Dolayısıyla şu kararları vermek gerekiyor artık takımın şeyi başlasın yani. Ya sol beki alacağınız adamı alın işte İsmail'i alın hadi onu.
<laughs> Konuşacağız, konuşacağız. Ay, İsmail mi acaba?
Bu da bu ileride başı şey olacak yani.
İsmail mi acaba?
Yani alın İsmail'i. Hatta yani çok zorlama, maliyeti çok arttırma. Kalsın Ekuban gidemiyorsa, gitmiyorsa kalsın Ekuban. Bu haliyle Trabzonspor Lig'de yarışır.
Hmm.
Yerine bir tane hem santrafor hem altı oynayabilecek bir yabancı al. Santrafor diyorum, özür dilerim, stoper. Yani orayı yedekleyebilecek bir yabancı al. Bulabiliyorsan da genç, hani gelecek vadeden oyuncu. Gerçi onlar da çok pahalı oldu. Ben olsam öyle yapardım bugün itibariyle artık hani yani Sörloth gelmeyecek belli yani o çok anlamsız bir şeye dönüştü. Hatta tahmin ediyorum şimdi Galatasaray'da Falcao da sakatlanmış galiba.
Ama şöyle bir şey. Evet.
Şeyi de düşünmüyorlar. Geçen sene kiraladıkları adamı da düşünmüyorlar. Dolayısıyla Galatasaray'ın da bir santrafor ihtiyacı var. Beşiktaş'ın santrafor ihtiyacı var. Santrafor mu diyelim, golcü diyelim hadi tırnak içinde.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin oraya nokta bir transfer ihtiyacı var. Muhtemelen herkes Sörloth kovalayacak şimdi ya benim tahminim.
Hı. Yani o yüzden mi olmayacak diyorsun Trabzonspor için?
Bizim transfer geleneğimizi düşünürsen yani şu anda herkesin ilk aklına gelen Sörloth olacaktır. Yani bizim öyle bir geleneğimiz var.
Sörloth oluyor.
Dünyada oyuncu yok gibi.
Tabii. Evet.
Tanıdık bildik olsun.
Birazcık da işte transfer stratejisi de oluyor.
O biraz tabii genlerle, alışkanlıklarla alakalı yani.
Evet.
Tanıdık olsun, bildik olsun. Hayatımızın her alanında öyle değil midir? Yani iş yaparken, şey yaparken ya tanıdıktan olsun, bildikten olsun.
Bizim bu Türklerde böyle yani kesinlikle.
Yani huyunu suyunu bilelim.
Aynen.
Huyunu suyunu bilelim.
Aynen öyle.
Böyle bir alışkanlığımız var. Yani öyle olunca tahmin ediyorum hani böyle önümüzdeki günlerde bol bol her gazetelerin sayfası olur ya işte Fenerbahçe sayfası, Beşiktaş sayfası. Yani bu da bir Türk tipi hal yani bu da çok normal bir şey değil. Neyse Trabzonspor sayfası. Muhtemelen her sayfada bir Sörloth haberi olacak.
Bir Sörloth fotoğrafı.
Sörloth fotoğrafı olacak.
Ya da şöyle ilk sayfada sadece bir tane Sörloth fotoğrafı.
Dörde böl.
Yanında evet aynen <laughs> böyle Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaş diye.
Evet, onu dörde böl. Ya dolayısıyla ben hani o belli ki orada Alman kulübü de haklı olarak madem bu kadar isteniyor bu adam. Yani ben ciddi bir kiralama bedeli isterim diyecektir. Der.
Şimdi zaten şöyle bir durum var. Artık Leipzig'in Yani istemediğini biliyoruz.
Yani kullanmayacak bu sene.
Sörloth'un kullanmayacak.
Evet, kullanmayacak.
Evet, hatta en son bir şans verilmiş sanırım AZ Alkmaar maçında. Onda da artık o şansı iyi kullanamayınca teknik direktörün Sörloth'u istemediğine dair bilgiler vardı.
Evet.
Dolayısıyla tabii ki de ilk akla gelen takım Trabzonspor oluyor. Çünkü Trabzonspor'un bir girişimi olduğu için.
Şöyle, Trabzonspor'un öncelik hakkı var ama o doğru anlaşılsın. Öncelik hakkı şu. Gelen teklif atıyorum X ya.
Evet.
Kulüp Trabzonspor'a bakın bu X veriyor, siz verirseniz siz alacaksınız. Yani o X Fenerbahçe ile Beşiktaş'la Galatasaray'la yarışabilir mi Trabzonspor? Yarışmalı mı? Asla yarışmamalı. Yani o yarışa girmemeli. Bence. Benim bakışım.
Onun haricinde alternatif isimlerle de görüşüyor.
Var konuşuyor. Birkaç isim konuşuluyor.
Hı hı.
Hatta aralarında genç olanlar da var. Yani daha nispeten.
Artem Dovbyk ismi var.
Evet.
Ukraynalı futbolcu, 24 yaşında.
Evet. Mesela ben çok isterdim onu yani.
Hmm.
Direkt onu hatta işte ben olsam şey yani hiç Sörloth Morloth uğraşmazdım. Hatta
Sen başından beri Sörloth istemiyorsun zaten.
Avrupa Şampiyonası'ndan önce onu alırdım mesela yani.
Hmm.
Şimdi belki biraz fiyatı artmış olabilir bilmiyorum ama ben alırdım yani Avrupa Şampiyonası'ndan önce. Tam ideal yaşı yani bence tam Türkiye'de gelişim gösterebilecek.
Hı hı.
Türkiye'de santraforların gelişim göstermesi çok kolay. Ama o gelişim ne kadar gerçek gelişim onu işte Vedat Muriç ve Sörloth transferlerinde hatta Cenk Tosun transferinde görebiliyoruz değil mi?
Hı.
Yani bu üçü ligi sallayıp giden adamlar değil mi?
Evet.
Ve şu anda hepsi Sörloth dönerse şey döndü.
Evet.
Vedat dönmek yani dön.
Bunun sebebi ne sence?
Ve çok kolay gol atıyoruz çünkü. Yani fizik üstünlüğü sağlarsanız ya da yani akılla savunma yapılmıyor. Oyunumuz kötü. Yani adını koyalım bunun, oyunumuz kötü.
Kısaca.
Yani böyle bu. Şimdi bu süreç uzun vadede bize çok şeye mal oluyor aslında. Yani bizim gol kralımızın Avrupa'daki kredibilitesi çok düşecek. Yani şöyle diyecekler. Hani şey deriz ya, Hollanda için söyleriz biz. Ya orada gol atmak kolay değil mi? Hollanda Ligi için çok söylenir yani. O şeyin Tanıl Bora'nın mıydı Hollanda Ligi için? Hani gol şeyi, fantazisi, orası gol şeyi, abartır golü falan. Ya da işte atıyorum yani Sırbistan Ligi'ndeki gol kralı hani ya da oradan sol bek aldığınızda tam ölçü olmaz. Yani ne yazık ki bizim ligimizde attığı golün gerçek rakamlarını, gerçek potansiyelini gösterir olmaktan uzaklaştı an itibariyle bu tablo iyi bir şey değil. Yani bizim Sörloth'u konuşuyor olmamız Türk futbolu adına kötü bir şey. Vedat Muriç'in başarısızlığı Türk futbolu adına kötü bir şey.
Evet. Sadece bir tane iyi bir örnek verelim ama.
Cenk'in verelim.
Burak Yılmaz örneğini verelim.
Burak başka bir adam.
<laughs>
Nevi şahsına münhasır. Yani Burak olumlu anlamda da başka bir adam, olumsuz anlamda da. İşler olumlu gittiğinde olağanüstü bir adam.
Evet.
İşler olumsuz gittiğinde de asla çözülemez krizlerin içinde olan, o yaratıyor demiyorum ama o krizlerin içinde olan bir adam. Çok zor bir adam Burak. Zor adam aynı zamanda kıymetli adam olur yani. Burak öyle bir adam yani.
Doğru.
Burak'la çalışabilmek Yani özel çaba gerektiriyor ama özel çabanın neticesinde sana veriyor. Yani karşılığını veriyor. Evet, Burak'a da söyleyelim. Bu da olağanüstü bir. İşte ama hep söylüyorum yani başta Avrupa'ya gitmiş olsaydı, ta Galatasaray'a gelmeden önce yani Trabzonspor'da çıkış yaptığı dönemde Avrupa'ya gitmiş olsaydı bugün nerede olurdu? O ayrı bir konu. Trabzonspor'dan çıkmayalım neyse, genel 20 dakikalık konuyu Trabzonspor'la değerlendirelim. Ya ben dediğim gibi hani ben şu İsmail'i bir an önce alın, Santrafor'a da karar verin ya da almayın. Almayın bile artık kabul ederim bu saatten sonra.
Başka isimler de var İsmail'in yerine. Ben onları not aldım, söyleyeyim sana.
Kim var?
Gianluca Frabotta, Juventus'un 22 yaşındaki futbolcusu.
Hı hı.
Bir de Birger Meling. Bu isim daha önce de gündeme gelmişti.
O gitti. Tamam, o gitti.
Ha bu o biraz önce konuştuğumuz aynen.
O gitti. O gitti.
O tamam.
Mesela o çok idealdi.
O. Hı.
Yani Trabzonspor'un oyun yapısına çok idealdi. Ya da beklediğimiz oyun yapısına çok idealdi yani. O çok idealdi. O gitti.
Hı hı.
3 milyon euroya galiba transfer oldu.
Peki şey ne diyorsun? Frabotta'ya ne diyorsun?
Ya ben aklın yolu bir diyorum ya. Yerli olmak zorunda yani.
Sen İsmail.
Yerli olmak zorunda. Biraz da Faruk da çok çalışacak ya. Çok çalışacak. Yani bunun yolu bu. Yani çok çalışacaksınız ya. Hele söylediğimiz özellikler yani benim tahmin ettiğim gibi oynarsa Trabzonspor. Yani mümkün olduğu kadar sağdan oynayıp solu ta 2010'larda da öyle oynuyordu aslında. Daha çok sağ kanat ileri çıkardı. Serkan ileri çıkardı. Sonra Pereira daha çok ileri çıkardı.
Hı hı.
Yani solu biraz daha stoper gibi. Ya bunu yapabilirsiniz ya. Yani Faruk bunu yapabilir yani.
Şimdi sen başından beri zaten İsmail diye söylüyorsun ama hala çıkan haberlere bakılınca Trabzonspor'un bu bölge için <clears throat> aslında yabancı bir isimde ısrarcı olduğunu görüyoruz.
Yapmalı yani. Oradaki şöyle denklemi şöyle söylemiştim, özür dilerim. Şöyle mesela klasman yaparsınız değil mi? Hani statü.
Hı hı.
Şuradan bir adam alırsak yani birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf diyelim.
Tamam.
Sınıflandırma iyi bir şey mi ama yaptık hadi Allah affetsin. Birinci sınıftan bir oyuncu varsa gelsin. Ben o zaman başka yerlerden absorbe ederim.
Hı.
Yani yabancı şeyin.
Tamam.
Ama 2 ve 3 olacaksa, hocanın bakışı 2 ve 3 olacaksa yerli olsun, hiç değilse diğer yerlerde elim güçlü olsun.
Hı hı. Yani bölgenin önemine göre diyorsun aslında.
Evet, hayır oyuncunun niteliğine göre.
Oyuncunun niteliğine.
Birinci sınıf oyuncu olacaksa ben bu sefer atıyorum orta sahadan fedakarlık ederim.
Hı.
Hücum hattından fedakarlık ederim.
Mesela Sörloth olursa. Yani Sörloth tamam sol bek için diyorsun da şimdi
Yok yok, sol bek için diyorum bunu. Ha. Sörloth olursa, Sörloth ve bir tane daha şey alırsan zaten mecburen sol beki
sol beki her türlü zaten yerli almak zorunda.
şey alacak. Sörloth olmaz ya. Sörloth'u geçelim.
<laughs> Ben ısrarla Sörloth konuşmak istiyorum.
Geçelim, onu geçelim. Şöyle, şimdi mevcut kadroya baktığımızda anlaşıldığı kadarıyla bir dönem bir Efecan beklentisi oluşmuştu bende.
Hmm.
Olmadı.
Evet.
Sonra Barış Alper beklentisi olmuştu. O da olmadı. Bunların her ikisi de Sağ ya da sol, yani Efecan sağ, diğeri sol ya da sağ, ikisi de oynayabiliyor. Kanat forvet özellikle oyuncular. Şimdi onlar olsa bu sefer derdim ki arada onları da kullanabilirsin. Yani ama şimdi bakıyoruz tabloya. Solda Nwakaeme, Canini de kanat forvet oynayabiliyor. Sağda Gervinho, kalırsa Ekuban da kanat forvet oynayabiliyor. Buraları yedekleyecek, bir tek sağ açıyı yedekleyebilecek Türk olarak Abdülkadir. Yusuf Sarı'yı saymıyorum.
Evet.
Bu saymamamdan kendisi sinirlenmeli mesela. Yani Yusuf Sarı demeli ki Erdal Hoş beni nasıl saymaz oraya demeli. Yani saymıyorum.
Hı hı.
Yani yedeklemeli diye saymıyorum. Yusuf Sarı artık şey oldu yani 10 dakika. Yusuf Sarı deyince benim aklıma 10 dakika geliyor. Son 10 dakika geliyor. Yani bunu söylüyorum, kızsın, hırslansın, sinirlensin, öfkelensin.
Maalesef.
Yani bir çatışmaya belki ihtiyacı var, ihtiyacımız var. Yani bu rahatlık o değil. Ya rahatlıkla olmuyor demek ki yani. Böyle bir öfkelenmesi lazım, bir kızması lazım. Ben ne yapıyorum demesi lazım. 4. senem burada hala alternatif olarak bile bir yorumcunun aklına gelmiyorsam yorumcunun salaklığı değildir bu, başka bir şeydir bu demesi gerekiyor artık yani. Yani bu durumun onu öfkelendirmesi gerekiyor. Diyemiyorum ama ben hala yani ilk 11 düzeyinde, ilk 11 demiyorum. Yani oyuncu sakatken sahanın daha da yani oyuna başlarken Yusuf Sarı'yı düşünemiyorum. 78'de düşünebiliyorum. 82'de düşünebiliyorum. Ama bu sürekli olan bir şey olmaması. Ya da oldu tamam ha, o zaman onu kabul edecek. Tamam o da olur. Bazı takımların öyle de oyuncuya da ihtiyacı olur. Gerçekten olur. Ona da itirazım yok. O zaman onu kabul edecek ve bu söylediğime kızmayacak. Yani Yusuf Sarı'yı oraya o anlamda bir alternatif olarak sayamıyorum. Şimdi hal böyle olunca şey zor, zaruri oluyor. Sol bekin yerli olması hepten zaruri oluyor. Çünkü şunu yapsaydınız, Efecan'ı da alsaydınız, Barış Alper'i de alsaydınız, o zaman derdiniz ki bunlar illaki sakatlanacak, bir şey olacak. Hatta o zaman Ekuban gitti. Hatta Canini'yi bile gönderebilirdiniz. Bu sefer yerli alternatifinizi arttırırdınız. Yani dolayısıyla sol beki yabancı alabilirdiniz o zaman. Ama tablo buysa yani bağıra bağıra bana sol bek yerli olacak diyor. Yani bir tek de İsmail'i konuşuyor. Umut var. Umut da Adana Demirspor'la mı anlaşıyor galiba?
Bir tek İsmail konuşuyoruz çünkü hep konuştuğumuz şey yerli sol bek olmadığı için.
O yani Umut Adana Demirspor'la anlaşıyor galiba. Hani ciddi bir para veriyorlar demek ki Adana Demirspor iyi transferler yapıyor. Öyle görünüyor. Yani iyi bir takım oluyor.
Evet. <laughs> Şu an bayağı iyi gözüküyorlar.
Keyifli bir deplasman olur umarım Adana.
Aynen.
Umarım sonra sonu hüsran olmaz bu transferlerin ve keyifli izleriz inşallah. Ya bir takımla ben para yarışını hani Adana Demirspor'dan daha çok versin, Trabzonspor alsın asla demem. Kimse de demez. Yani yeni nesil taraftarı o anlamda gayet tutuyorum. Yani hiç öyle vay Adana Demirspor bizden nasıl oyuncu alır ediyor.
Yok. Evet.
Öyle değil. Tam tersi yani o paralara o kavgaya girme yani.
Hiç öyle değil dediğin gibi.
O işi paraya dökme.
Artık onlar da daha profesyonel bakmaya başladılar bence.
Evet öğrendiler. Gayet öğrendiler. İyi bir şey değil bu aslında.
<laughs>
Yani taraftarın işi mi bu ya? Niye taraftar para düşünsün ki yani? Düşünmemeli yani normal. Ama ne yazık ki şartlar hep herkesi onu düşünür hale getirdi yani.
Evet.
Şeyi söyleyeyim bu arada.
Tabii ki.
Yani arkadaşlar çok belki beğenmemiş ama ben Faruk'u beğendim.
Hı.
Yani ilk sahaya çıkan kadro genelde yedek kadroydu o gün.
Hı hı.
Ben beğendim. Yani ben Faruk'un iş yapabileceğini düşünüyorum. Daha önce konuştuk burada. Geçen sene sadece Başakşehir maçında ilk 11 oynamıştı. Çok tedirgindi. O tedirginlik anlaşılabilir bir şeydi. O günkü şartlarda anlaşılabilir bir şeydi. Ben Faruk'un da, hadi iddialı konuşayım. Yani ben Faruk'un iyi bir yedek olacağını, bu sene iyi bir yedek olarak Trabzonspor'un ihtiyacı olan sol bek statüsüne zaman içinde kavuşacağına inanıyorum.
Hı.
Yani böyle cümleler çok kurmam ama bunu söyleyeyim mesela.
Çok da güzel olur. Çok da güzel olur.
Ben yani bunu söyleyeyim. Ha, yani belki ona da teşvik olur.
Hı hı.
Bu yetmezse sonra ters şey yaparız tabii o zaman. Ters konuşuruz. Belki o işe yarar, bilmiyorum. Ama yapabilmeli Faruk. Faruk şunları yapabilir yani. Pekala yapabilir. Yapsın.
Hı hı.
Yapabilir yani.
Şimdi biz bu yayını çektiğimizde daha hala Trabzonspor'un rakipleri belli değil UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde. Ama yine de şunu sormak istiyorum açıkçası ben sana. Bu bölümde evet.
Ha doğru, artık hangi gün çektiğimizi biliyor insanlar.
Evet, aynen. Bu bölümde nasıl bir Trabzonspor bekliyorsun?
Ya şu esnada yani benim aklım şeyde, kurada zaten yayını çekerken.
Nereye kadar gidebilir?
PAOK var. Benim sevmediğim, istemediğim Molde var. PAOK'u da istemiyorum ama Molde'yi hiç istemiyorum. Victoria Plzen var. Herhalde Victoria Plzen olur gibi sanki. Bakalım hayırlısı. Ya geçecek o turu ya Trabzonspor. Ya bunları düşünmemeliyiz ya. O turu kim çıkarsa çıksın geçecek. Geçmeli yani. Geçebilecek para harcadı Trabzonspor. Bunları geçmeli yani.
Hı hı.
Bence öyle. Bu arada geçen hafta söylediğim bir şeyle ilgili belki özür dilemem gerekir. Özür dilemek değil de Abdülkadir gelmek istemiş. Geçen hafta şey demiştim ya. Yani yapma tatil gel demiştim ya.
Evet.
Gelmek istemiş. Hoca şey demiş. Yani zaten 2 gün sonra tatil, 3 gün tatil yapacak takım.
O yüzden gelme demiştim.
Sen de milli takımdan geleceksin. Şimdi senin buraya gelsen de ayrı çalıştırmak zorunda kalacağım. Yani bireysel çalışacaksın. Sen o bireysel çalışmalarını Trabzon'da yap. Üçüncü etapın başına gel demiş. Yani Abdülkadir gelmek istemiş. Dolayısıyla bir şey borcum var.
<laughs> Evet, çünkü burada biraz konuşmuştuk.
Evet, sitem etmiştim.
<laughs> Tatilinde yapmayı verdiği.
Sitemi geri aldım.
Peki Erdal Hoş gidecek oyuncularla alakalı son durum ne?
Yok, kimse gitmiyor.
Kimse gitmiyor değil mi?
Kimse gitmiyor. Ya, ülkeden de kimse gitmiyor. Yani şey durdu piyasa. Kimse gitmiyor. Ya Ekuban'ın gitmesi muhtemeldi.
Hı hı.
Bu arada Uğurcan'ın çok endişeliydim ben. Çünkü geçen sene gitmek istedi Uğurcan. Doğal olarak her futbolcu bir Avrupa deneyimi yaşamak ister.
Hı hı.
Ve yanlış hatırlamıyorsam 13 ya da 14'tü galiba son teklif. Hani normalde nedir? Hani 2 sene içinde 13-14 milyon euro kulübe kazandırarak gitme isteme hakkı vardır bir oyuncunun. Ve gitmek istedi. Yani o 15-17'yi buluruz falan diye beklendi, olmadı. Sonra bir böyle bir şey, bir 15-20 gün bir bocalaması olmuştu Uğurcan'ın. Bu sene hiç öyle bir şey yok. Yani çok olgun davranıyor. Hani yani beni göndermediniz. Olur bu genç yaşta insanlarda çok normal bir şeydir bu. İnsan ailesine bile sitem eder değil mi? Bir yeri kazanırsınız.
Tabii.
Yani ben hala işte yani ille beni okula belki futbolcu olurdum, niye bana şey yapmadınız? Hala sitem ediyorum.
Evet.
Hani öyle bir sitem görmüyorum Uğurcan'da. O anlamda da bir kaptan gibi davranıyor. Teşekkür etmek lazım Uğurcan'a yani.
Böyle oyuncunun
Hal ve tavırları çok olgun. Teşekkür ediyoruz. Yani nasıl biz altyapıdaki çocukları eleştiriyorsak iyi şeylerini 3 kere söylemeliyiz.
süper. Bir de böyle karakterlerin takıma da çok büyük faydası oluyor.
Çok olgun. Evet. Çok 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 olgun. Yani Uğurcan çok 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 olgun davrandı. Beklediğimin çok üstünde olgun. Yani ben öyle davranabilir miydim emin değilim. O yaşta gerçekten öyle davranır mıyım emin değilim. Bir kere daha teşekkür edeyim Uğurcan'a yani bu davranış. Ha bundan sonra gider gitmez o başka konu ama hal ve tavrı öyle beni niye satmadınız sisteminden son derece uzak.
Hı hı.
Ne yapacaksak onu yapalım noktasında hazır bir şekilde çok iyi. Bu çok takım adına çok iyi. Altyapı adına çok iyi. Olumlu şeylere ihtiyacı var. Taraftarla altyapının arasının düzelmesi için bu çok olumlu bir şey. Çok olumlu bir sinyal.
Hı hı. Peki teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki hafta herhalde 1, 2, 3 hazırlık maçı daha oynanmış olacak.
Evet, evet.
Daha somut konuşacağız. Artık daha somut şeyler konuşacağız.
Tamam. Bir de bir de sol bek transferi olsa onu da bir somut konuşalım.
Rakip belli olmuş olacak vesaire vesaire. <laughs> Onda ya belki artık şey Tronsen'i denedi hoca bu arada.
Çok istiyorum artık. <laughs>
Hani çok olur gibi durmadı.
Evet ki konuşmuştuk daha önce hani o bölgede oynamışlığı da var ama
Çok olur gibi yani oynamışlığı var. Bence kötü oynamıyordu da ama sakatlıktan çıktı ya, belki onun etkisi vardır bilmiyorum.
olabilir.
Ya ilk tabii ya bir 45 dakika ile oyuncu değerlendirmek çok yanlış şeyler. Daha çok 45 dakikadan his çıkarmaya çalışıyoruz biz. Onun üzerine hayaller kurmaya ya da tahayyül mü diyoruz ona, işte tasavvur etmeye çalışıyoruz. Yani bu çok şey değil ama yani ilk gördüğüm çok evet bu olur dedirtmedi.
Hı hı. Peki dediğin gibi zaten diğer hazırlık maçları üzerine de konuşuruz.
Daha daha net konuşuruz.
Daha somut konuşuruz. Çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çayı bile bitirmedik, bitti ya.
Erdal Hoş'la afiyet olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs> Erdal Hoş'la Trabzonspor gündeminin bu haftada sonuna geldik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.